Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kemik suyundan öyle güzel bir çorba yapıyorum ki çorbayı yiyen başka bir şey yemeden doyuyor. Protein, kalsiyum bir arada. Hemen kemiklerimi düdüklüme tencereme koydum. Tenceremin et pişirme ayarına aldım. Fıslamaya başladıktan sonra kırk beş dakika pişiriyorum. Ve kemiklerim gördüğünüz gibi çok güzel şekilde pişti. Hemen kemik suyumu şöyle süzüyorum, e, süzgeçten. Kemik sularımı şöylece süzdüm. Hemen kemik suyumu ocağa koyduğum tencereme alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir su oldu. Hemen tencereme suyumu boşaltıyorum arkadaşlar. Çorbamın terbiyesi için bir yumurta kırdım. Bir su bardağı un ve yoğurtla güzel bir terbiyemi çırptım. Kaynar suyla terbiyemi şöyle incelttim. Güzel bir şekilde çırptım ve kaynayan et suyuma terbiyemi ekliyorum. Terbiyem kay-, çorbam kaynarken ben de el, kemiklerimden etini sıyırıyorum. Güzel bir şekilde. Kendi yapmış olduğum yoğurdumdan yaptığım terbiyemi o kadar lezzetli oldu ki tadını e, tarif edemeyecek kadar güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi e, deneyin. E, çorbam güzelce, e, etimi güzel sıyırdıktan sonra çorbama şöyle bir kase dolusu kadar haşlanmış pişmiş nohutumu buzlukta vardı, hemen ekledim. Böyle doyurucu, e, tahıllı güzel bir çorba olma açısından çorbam kaynadı, nohutlarım çözülünce hemen e, ayıklamış olduğum etimi de e, çorbama ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Kokusu harika. Et suyunda e, yoğurt, et suyu, nohut, e, et parçacıkları müthiş bir lezzet. E, hem yaz günlerin hem kış günlerinin vazgeçilmez bir tadı olacak bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Hemen bu aşamada ocağımı yakıyorum. Çorbamın üzerinin sosu için e, tavamı ocağa koyacağım. Bir kaşık tereyağımı hemen ekliyorum. Çorbam kaynadı ve işi bittiği için çorbamı hemen yana alacağım.
Şöyle kısık ocağa aldım çorbamı. Hemen şöyle köpük köpük eriyen e, tereyağıma şöyle bir çorba kaşığı kadar nane ekleyeceğim. Biraz da sıvı yağ ekledim ki daha köpüklü bir yağ ve sos elde etmek için. Şöyle nanelerimi yakmıyorum. Hafif köpürünce böyle nanelerim yeşil ama tereyağında aroması çıkması için bu işlemi yapıyorum. Videomu buraya kadar beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Şimdi çorbamın hemen su sosunu e, çorbama ekliyorum. Böyle cos diye bir ses çıktı. Harika bir lezzet, harika bir koku e, burnuma geldi. Siz değerli seyircilerim de ekran başında mutlaka bunu hissetmişsinizdir. Şu güzelliğe bakın. Müthiş bir çorba. Hemen çorbamı şöyle servis tabağıma alıyorum. Bol tahıllı, etli, proteinli, kalsiyumu bol, nefis bir çorba oldu. Ailenizin vazgeçilmezi olacak bir çorba. Çorbamızın terbiyesini hazırlarken mutlaka yumurtasını güzel çırpalım. Yoksa yoğurdu kesilir arkadaşlar. Bu da dipnot olaraktan söylemiş olayım. Görüşmek üzere yeni bir videoda.